Tanrım, sokakta biri yatıyor. Sanırım bir ayyaş. Neden hiç kımıldamıyor ki? Aa, merhaba. Sokakta neden yatıyorsun? Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Merhaba. Merhaba bayım. Söylesene, beni duyuyor musun? Merhaba. Ayağa kalkar mısın? Merhaba. Ah! Ah!
Geri.
Bırak beni. Bırak.
Onu sıkı tut. Bırakma, ellerini bağla.
Kimsiniz siz?
Ağzını bağla. Tapsi'nin arabası 22 numaralı yolda. Ondan hemen kurtulun.
Ablam benim her şeyim. Kimsenin ona kötü davranmasına tahammül edemem ve etmeyeceğim. Ne olmuş meclis üyesi ise? Bu bölgenin sahibi olduğunu mu sanıyor? İstediği her şeyi yapacak ve kimse ona itiraz etmeyecek ama ben ediyorum. Sadece itiraz etmeyeceğim. Ayrıca kim olduğumu da görecek. Bir zamanlar kardeşine bakmıştım. Şimdi sıra ona geldi. Onu bulacağım. Arabasını bulursam bıçakla arabasının lastiklerini patlatacağım. Aha, elimden kaydı. Hey, bu Neil. Onu burada gördüğüme çok sevindim. Şimdi ona hak ettiği dersi vereceğim. Bu da Srishti sözü olsun.
Aman tanrım. Burada neler oluyor? O kız da kim?
Acele edin aptallar. Bir kadınla baş edecek gücünüz yok mu sizin ha? Acele edin. Bakıyorum titremiyorsun. Hey, ne kadar da inatçısın. Hadi otur şuraya. Oturmanı söyledim. Sesini de kes. Ha hanımefendi, umarım her şey yolundadır ha? Oo! Sizi gidi aptallar. O gerçekten çok güzel, tatlı ve masum bir kız. Ağzını kapatmışsınız. Peki nasıl konuşacak? Çıkarın şunu. Tamam, böylesi daha iyi. Söyle bakalım. Nasılsın? Oo! Ne kadar da terlemişsin. Çok sıcak değil mi? Klima taktırayım mı? Ne dersin? Gerçekten bunu senin için yapabilirim. Ha? İstediğin her şeyi yaparım. Sıcak ya da soğuk. Ha?
Seni peşime kimin taktığını bilmediğimi mi sanıyorsun?
Kim takmış?
Kızı neden kaçırmışlar? Kim bu kız? Burada neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Onunla ilgili gerçekleri ortaya çıkaracağımı bildiği için benden korktuğunun farkındayım. O ahlaksızdan kesinlikle korkmuyorum. Söyle ona, onunla ilgili bildiğim bütün gerçekleri tek tek ortaya çıkaracağım.
Öyle mi?
Onun ne yaptığını biliyor musun? Para kazanmak için neler yaptığından haberin var mı? O bir insan değil, bir canavar.
İnanamıyorum.
Masum insanların hayatlarıyla oynuyor. Buna asla izin vermeyeceğim.
Kes sesini.
Bu kıza yardım etmeliyim.
Hanımefendi, söylediklerin benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Anladın mı?
Ve ben yeraltı dünyasını yönetiyorum. Bir insanı iyi ya da günahkar olarak yargılamak için yöntemlerim var. Kimin iyi, kimin kötü olduğuna da ben karar veririm. Anladın mı? Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Bir insanın iyi ya da kötü olması benim için önemli değildir. İlgilendiğim tek şey müşterilerim ve bana ödedikleri paradır hanımefendi. Ve ben çok para aldım. Çok para. Ve inan bana, para bana gerçekten güç kazandırıyor.
Sen benim için 5 paralık serseriden başka bir şey değilsin, anlıyor musun? Acımasız adamın tekisin. Sadece açgözlülüğün sefil bir kölesi olmuşsun. İşte sen sadece busun. İnsan değilsin. Bak, sana karşı iyi olmaya çalışıyorum. Bırak gideyim, yoksa seni parmaklıkların arkasına gönderirim. Dinle, seni uyarıyorum. Bu yaptığın kanunlara tamamen aykırı, anladın mı? Sana son kez söylüyorum. Bırak beni gideyim.
Gideceksin. Ha?
Ben... Hayır. Hepsiyle başa çıkamam. Polisi aramalıyım. Onlar gelip kızı kurtarır.
Eğer beni hemen bırakırsan, beni kaçırdığın için sana kin beslemeyeceğim. Beni birkaç tane adamın yardımıyla kaçırabildin. Çünkü benimle tek başına başa çıkamayacağını biliyordun.
Hey! Benimle böyle konuşamazsın. Hey! Hey, yapma. Çok saldırgansın. Evet. Ama ona boyun eğdirmesini iyi bilirim. Onu peşimden getirin.
Yürü.
Durma hadi.
Yürü.
Kımılda.
Bırakın.
Durma, yürü.
Neden kimse telefona bakmıyor? Bir olay var ve polis ortada yok.
Hadi.
Bırakın beni.
Kes sesini. Kes.
Bırakın gideyim.
Sus dedim.
Bırakın beni.
Konuşma.
Bırak.
Aa, hayır. Kızın durumu kötü. Onu nereye götürüyorlar? Arabayla niye geri gidiyor? Neler oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.